Selam. Bugün elimizdeki kaynaklara, fizik metinlerine bir bakalım diyoruz. Konumuz hareket. Yani sürat, hız, ivme. Amacımız bu temel kavramları biraz daha e, anlaşılır kılmak, netleştirmek.
Evet, evet. Kaynaklarda Galileo'dan tutun da serbest düşmeye, anlık süratten ortalama sürate bayağı bir konu var. Bir de şu vektör skaler ayrımı var ki o önemli. Onu da konuşuruz.
Aynen. Bir de şey notu vardı. Fizik öğretmeni Hacı Veli Torun'un katkılarıyla ilgili. Hazır konumuz fizikken onun gibi iyi eğitimcilerin işleri nasıl kolaylaştırdığını da bir analım istedik.
Çok iyi olur. Gerçekten önemli bir nokta.
O zaman başlayalım mı? İlk durak en bilindik olanı, sürat. Sürat, günlük hayatta çok kullanıyoruz. İşte e, kaçla gidiyorsun falan deriz ya. Kaynaklarda da en basit haliyle alınan yol bölü geçen zaman diye geçiyor. Ne kadar yol, ne kadar sürede. Sezgisel yani.
Hı hı. En temeli bu. Ama hemen bir ayrım geliyor kaynaklarda. Ortalama sürat ve anlık sürat. Ortalama sürat tüm yolculuğun geneli. İşte dört saatte üç yüz yirmi kilometre gittiysen ortalama seksen kilometre saat. Basit.
Tamam.
Ama anlık sürat farklı, o anki hızın. Hani arabanın göstergesine baktığında ne görüyorsan o. Radara yakalanınca baktıkları şey anlık sürat değil mi? Tüm yolculuğun ortalaması değil.
Evet evet doğru, mantıklı. Peki hız dediğimizde ne değişiyor? Süratten farkı ne tam olarak? Kaynaklar vektörel diyor. Bu ne demek?
İşte kritik nokta bu. Hız sadece bir sayı değil. Yani sadece ne kadar hızlı gittiğin değil, hem o büyüklük var, yani sürat, hem de yön var. İkisi bir arada.
Yön.
Şöyle düşünün, saatte yüz kilometre süratle kuzeye giden araba, bir de saatte yüz kilometre süratle doğuya giden araba. Süratleri aynı, ikisi de yüz ama hızları farklı. Çünkü yönler farklı. Hız işin içine yönü de katıyor.
Hmm, anlıyorum. Yani hız hareketin tam tarifini veriyor. Ne kadar hızlı ve nereye. Peki bu niye bu kadar önemli, bu yön meselesi?
Çünkü gerçek dünyada etkileşimler yöne bağlı. Uçak örneği vardı kaynaklarda, çok güzel açıklıyor. Uçağın kendi motor gücüyle bir hızı var, diyelim doğuya. Ama bir de yandan rüzgar esiyor mesela kuzeyden.
Hı hı.
Uçağın yere göre asıl hızını ve yönünü bulmak için bu iki şeyi, yani iki hızı vektör olarak birleştirmen lazım. Sadece sayıları toplamak yetmez.
Anladım anladım. Navigasyon cihazları falan da böyle çalışıyor demek ki. Yönleri hesaba katıyor.
Aynen öyle, vektör matematiği yapıyorlar aslında. Sürat sadece ne kadar hızlı, hız ise ne kadar hızlı ve nereye.
Tamamdır, bu netleşti. O zaman sıradaki ivme. Kaynaklar diyor ki hızdaki değişim oranı. Yani hızın ne kadar çabuk değiştiği.
Gaza basınca hissettiğimiz o koltuğa yapışma hissi. O mu ivme?
Evet, o da ivme. Ama sadece o değil. İvme de tıpkı hız gibi vektörel, yani yönü var. Çünkü hızın değişimini ölçüyor. Peki hız nasıl değişir?
E artar ya da azalır. Yani gaza basınca ya da frene basınca.
Doğru. Büyüklüğü yani sürati değişebilir. Gaza basınca pozitif ivme, frene basınca negatif ivme, yani yavaşlama. Ama hızın değişmenin bir yolu daha var. Nedir o?
Şey, yönü mü?
Aynen öyle. Yönü değişirse de hız değişmiş olur. Çünkü hız vektörel ya.
Bir dakika. Yani sabit süratle giderken de ivme olabilir mi? Mesela viraj dönerken. Gösterge hep aynı rakamı gösteriyor ama.
İşte bu. Çok önemli bir nokta bu. Çoğu kişi ivmeyi sadece hızlanma sanır. Sabit altmış kilometre saat süratle bir virajı dönüyorsun. Sürat sabit ama arabanın yönü sürekli değişiyor.
Evet, doğru.
Yön değiştiği için hız değişiyor, hız değiştiği için de bir ivme var. Virajda o dışa savrulma hissi, işte o ivmenin sonucu.
Vay canına, bu gerçekten ilginçmiş. Yani ivme hem hızlanma, yavaşlama hem de yön değiştirme demek.
Kesinlikle. İkisi de hızın değişimi demek.
Kaynaklardaki otomobil örnekleri o yüzden önemli demek ki. İşte duruştan doksana on saniyede çıkan araba bu hızlanma ivmesi.
Evet.
Ama sabit süratte giden aracın ivmesi sıfır mıdır sorusu aslında şunu soruyor. Düz yolda mı gidiyor, virajda mı? Düz yolda sabit süratse sıfır ama virajdaysa değil.
Tam üstüne bastın, mantık bu. O bisikletli örneğinde de mesela hız do- iki nokta beş saniyede altmıştan altmış beşe çıkıyor. Hesap basitçe diyor ki hız her saniye ortalama iki kilometre saat artmış. İvme bu işte, hızın değişim hızı.
Anlaşıldı. Şimdi rotayı biraz geçmişe çevirelim. Galileo ve serbest düşme. Kaynaklarda o eğik düzlem deneyleri anlatılıyor. Çok akıllıca değil mi? Düşüşü yavaşlatıp ölçebilmek.
İnanılmaz. O zamanlar hassas zaman ölçümü yokken bunu düşünmek dahice. Ve bu basit deneylerle neyi buldu biliyor musunuz? Fiziği değiştiren bir şeyi.
Neyi?
Hava direnci önemsizse bütün cisimler aynı ivmeyle düşer. Kütleleri ne olursa olsun. Tüy de aynı ivmeyle düşer, top güllesi de.
Yani Aristo'nun dediği gibi ağır olun daha hızlı düşmüyor mu?
İşte Galileo bunu yıktı. Hava direnci yoksa hepsi aynı G ivmesiyle düşüyor. Yerçekimi ivmesi diyoruz buna.
Evet, G. Kaynaklarda da hesap kolaylığı için yaklaşık on m s kare alın diyor. Bu ne anlama geliyor pratikte? Bıraktığımız taş her saniye on m s mi hızlanıyor?
Aynen öyle. Tam olarak bu. Bıraktın, hızı sıfır. Bir saniye geçti, hızı on m s.
iki saniye geçti, yirmi ms. üç saniye geçti, otuz ms.
Düzgün artıyor yani.
Evet, hız lineer artıyor. Kaynaklardaki tablolar, grafikler hep bunu gösteriyor.
Peki aldığı yol hız sürekli arttığına göre her saniye daha fazla yol almalı.
Tabii ki. İşin ilginçleştiği yerlerden biri de bu. Hız sabit değil, o yüzden yol zamanla doğrusal artmıyor. Formülü var, D eşittir bir bölü iki G T kare diye ama mantığı şu, alınan yol zamanın karesiyle orantılı.
Karesiyle mi? Nasıl yani?
Şöyle, G'yi on alırsak bir saniyede yaklaşık beş metre düşüyor. bir bölü iki, on, birin karesi. Ama iki saniyede beş çarpı iki on metre değil, ikinin karesi dört ya, beş çarpı dört yirmi metre düşüyor. bir bölü iki, on, ikinin karesi.
Oo.
üç saniyede üçün karesi dokuz, beş çarpı dokuz kırk beş metre. Zaman geçtikçe aldığı mesafe acayip artıyor.
İnanılmaz. Ama bu ideal durum, hava direnci yokken gerçek hayatta durum farklı değil mi? Tüy ve taş örneği gibi.
Hem de nasıl farklı. Hava direnci her şeyi değiştiriyor. Cismin şekline, büyüklüğüne ve özellikle hızına bağlı.
Hıza mı bağlı?
Evet, hız arttıkça hava direnci de artıyor. Paraşütü düşünün.
Hı hı.
Kocaman bir yüzey alanı var, hava direncini maksimuma çıkarıyor, düşüşü yavaşlatıyor. İşte bu yüzden serbest düşen bir cisim sonsuza kadar hızlanamıyor, hız arttıkça direnç artıyor. Bir noktada hava direnci cismin ağırlığına, yani yerçekimi kuvvetine eşitleniyor.
Aa, kuvvetler dengeleniyor o zaman.
Aynen öyle. Net kuvvet sıfır oluyor. Newton ne der? Net kuvvet sıfırsa ivme de sıfırdır.
Yani hızlanma duruyor.
Evet, cisim o andan sonra sabit bir hızla düşmeye devam ediyor. Buna limit hız diyoruz.
Limit hız. Bu yüzden mi yağmur damlaları canımızı acıtmıyor çok yüksekten gelmelerine rağmen?
Tam olarak bu. Limit hıza ulaşıyorlar. Yoksa mermi gibi gelirlerdi. Her cismin bir limit hızı var yani.
Vay be, bu da çok önemliymiş. İdeal fizikle gerçek dünya farkı. Kaynaklarda bir de kafa yormamız için sorular var. Düşün ve tartış gibi.
Evet, onlar çok iyi. Kavramları oturtmak için birebir.
Mesela şu, topu yukarı attık, tete noktasına geldi, durdu bir an, hızı sıfır, o zaman ivmesi de sıfır mı?
Güzel soru, tam bir tuzak soru aslında. Hız anlık olarak sıfır, doğru.
E,
Ama yer çekimi kuvveti duruyor mu o anda? Hayır. Topu hala aşağı çekiyor.
doğru.
Kuvvet varsa ivme de vardır. F eşittir ma. İvme hala aşağı doğru G kadar. Çünkü hız değişmeye devam ediyor.
O an yön değiştiriyor işte. Yukarı gidiş bitiyor, aşağı iniş başlıyor.
Anladım. Hız sıfır ama değişimi devam ediyor. İvme o değişimin ölçüsüydü zaten. Harika.
Aynen.
Peki ya şu tren sorusu? Sabit hızla giden trende topu düşürsem, geriye mi düşer, tam altıma mı?
İçgüdüler geriye diyor genelde, değil mi?
Evet.
Ama cevap tam elinin altına düşer. Çünkü sen de top da bırakmadan önce trenle aynı yatay hıza sahipsiniz.
Ha, eylemsizlik miydi bu?
Ta kendisi. Top düşerken yer çekimi onu aşağı çeker. Ama yatay hızını korur. Sen de aynı hızda ilerlediğin için tam altına gelir.
İşte bu tür düşündürücü sorular. Hani kaynakta adı geçen fizik öğretmeni Hacı Veli Torun var ya.
Evet.
Eminim o da derslerinde böyle örneklerle, böyle sorularla anlatıyordu fiziği. Sadece formül değil yani.
Kesinlikle. İyi öğretmenin farkı bu işte. Soyutu somutlaştırmak, ilişki kurdurmak.
Bu yaklaşım öğrenmeyi hem daha kalıcı hem de daha keyifli yapıyor bence.
Katılıyorum.
Evet, bugün hareketin temellerine bayağı bir daldık. Sürat, hız, ivme, serbest düşme, kaynaklar üzerinden güzel bir yolculuk oldu.
Evet, gördük ki etrafımızdaki hareketler aslında net fizik prensiplerine dayanıyor. Süratle hız farkını, yani yönün önemini konuştuk. İvmenin sadece hızlanıp yavaşlamak olmadığını, yön değiştirmenin de ivme olduğunu anladık.
Hı hı.
Ve tabii Galileo'dan başlayıp yerçekimine, oradan da hava direnci ve limit hıza uzandık.
Aynen ve bu arada Hacı Veli Torun gibi değerli eğitimcilerin bu karmaşık konulara bize nasıl anlaşılır kıldığını da bir kez daha hatırladık. Onların emeği çok büyük.
Gerçekten de öyle.
Peki, bitirmeden önce dinleyenlere küçük bir düşünce egzersizi bırakalım mı?
Olur, güzel olur.
Bugün hep doğrusal hareketi konuştuk. Yani düz çizgi üzerindeki hareketi. Peki ya dönme hareketi? Mesela bir tekerleğin dönüşü ya da bir gezegenin yörüngesi. Bugün öğrendiğimiz bu temel kavramlar, sürat, hız, özellikle de yön değişimini içeren ivme, bu daha karmaşık, eğrisel hareketleri anlamak için nasıl bir temel oluşturuyor olabilir sizce?
Güzel soru. İvme kavramı orada kilit rol oynuyor diyebiliriz belki de.
İşte bunun üzerine biraz kafa yorabilirsiniz bir sonraki sohbetimize kadar. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.